Çile bülbülüm çile, bülbülüm gelmedi, söyledim elleri, sesime doymadım mı diye. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile.
Hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Manchester United vs Real Madrid yapıyoruz. Bunun bir yapılması gerekiyordu. Ronaldo'nun eskileriyle, gerçekleriyle bir yüzleşmesi gerekiyordu. Goat'ın Fiorentina'dan intikamı. Kayıt. Kayıt. Kendime mini bir damacana aldım hocam. Yoksa çözülecek gibi değil. Kırmızı şeytanlar.
Kırmızı şeytanlar.
Maç başladı sayın seyirciler. Evet, Eriksen Casemiro'ya, Casemiro abi United'da nasıl geldiğini anlayamadı o da. Vallahi çok fena geldiler. Şov. Çek topu. Bana pezevenk diyor ya.
Bana pezevenk diyor.
Orada bir pres Casemiro'da. Casemiro aldı topu. Eski takım arkadaşlarını affetmedi o da. Manyak pas başlar. Orada orayı gördü. Cristiano Ronaldo! Eski takımına karşı sevinmeyecektir eminim ki. Eski takımına karşı sevinmedi. Arkaya doğru ilerliyor. Sevinmedi tabii ki de. Tabii ki de sevinmedi. Şaka şaka.
İşte para vosotros.
Bu maç Cristiano Ronaldo'nun intikamı. Dakika 7'de attı, farkında mısınız? Dakika 7'de attı. Bu artık bir şey yani, Cristiano Ronaldo. Ne anlatıyorsun hocam? Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Casemiro şimdi koşuyor orada. Casemiro eski takım arkadaşlarının şeyini bildiği için yapacağını yaptı. Casemiro orada Ronaldo'ya şunu sordu. Abi bu ne böyle, bura nere? Cehennemin dibi Casemiro. Cehennemin dibi amına koyayım.
Abi bu ne böyle, bura nere? Cehennemin dibi Cabbar. Cehennemin dibi amına koyayım.
What's going on man? What's going on?
What's going on man?
Şimdi Ronaldo geldiği gibi koydu. Courtois her topu tutuyor amına koyayım. Courtois'ın voleybol oynadığı söyleniyor şu anda. Rashford yine Cristiano Ronaldo. Benim dinim sıkı çalışmak. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. Let's go goddamn.
Benim dinim sıkı çalışmak. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. Let's make some goddamn.
Cristiano Ronaldo güzel bir pas. Cristiano Ronaldo için mükemmel şans. Cristiano.
Stephen Curry, how I ball.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Bruno Fernandes. Şimdi tekrardan Ronaldo. Aynı şans. Aynı şans onun için. Cristiano.
Neredeyse boş yapacak amına koyayım.
Eriksen. Eriksen tekrardan Bruno Fernandes'le çok iyi anlaştı. Ronaldo'nun pası. İkiniz de paketler sikerim ha.
İkiniz de dedim var ya burada paketleri sikerim dedim.
Teknik direktör Ten Hag yeni şey verdi, taktik verdi. Taktiğin adı Asi 8. Asi 8.
Asil sikiz.
Biz de oynayalım lan. Luke Shaw'un kafası ayağından daha iyi galiba. Kafasıyla daha uzağa attı topu. Harry Maguire hediye etti. Benzema yapma.
That's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone go.
Beyler bak, hep beraber üst üste çıkıyorsunuz. Bu şakalarının boku çıkmaya başladı ha.
Özel odaya gittik biz birbirimize her şeyi yaparız.
Casemiro. Abi bura nere?
Cehennemin dibi Cabbar.
Uy! Cristiano Ronaldo bitir. Abi ne oluyor? Niye kaçırıyor Cristiano Ronaldo? Tamam biz de bu. Biz de bu. Bak şimdi. Tek. Bitir artık Ronaldo, bitir artık ya. Bu kadar ya. Git suyu yap ya. Git suyu yap. Git suyu yap. Yapsana oğlum. Size şimdi bir şov yapma zamanı gelmiş. Size bir şov yapma zamanı gelmiş hocam. Size iyi bir şov yapma zamanı gelmiş. İyi izle hocam. Kurtağı bu golü daha önce yemiş midir? Kaç metre? 39 metre. Hocam kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler hocam size. Ulan o gol olsaydı çok havalı olacaktı amına. Şimdi özel taktik, özel taktik hocam. De Gea forvete, Cristiano Ronaldo kale. Allah Allah. Hocam bu taktik halis mi? Böyle bir şey var mı? Kardeşim bu çok fena bir taktik. Bunu evde denemeyin. Ben size neyi gösterdim? Yasaklı taktiği gösterdim hocam. Sen şimdi onu her yerde yaparsan olur mu? Olmaz. Oğlum bunlar ne yapıyor? Valverde takla atarak giriyor ortaya. Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz.
Şimdi hocam biz niye böyle bir şey yaptık? Bak, Cristiano Ronaldo kalede. Tamam, Cristiano Ronaldo iyi kaleci olur demiyorum. Ama De Gea foul yaptırır. Penaltı kazandırma ihtimali var. Ağır ağır bir hareket edecek, şey yapacak. Kalecinin dokunulmazlığı yok mu abi? Ben öyle biliyorum. De Gea da kaleci. Kalecinin dokunulmazlığı var. Şimdi dokunurlarsa ne olacak? Foul.
Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Hocam foul olsun. Hocam dayanamıyorum. Zina yapacağım.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Hocam kaleye gitmeyin. İşte bu taktiğin bu işe yaramaz arkadaşlar. Kaleye gidip Benzema bir şut çekerse bok yersiniz. Haberiniz olsun. Aha.
Drogba indirince
Çekti.
Hocam top alalım. Ronaldo yer bunu. Hocam Ronaldo yer bunu.
Ronaldo! Stephen Curry, how I ball. Dolce Gabbana and a white.
Dige'yi orada dövdü mü? İkiniz de paketler sikerim ha dedi.
Dedim oğlum sen de tam bir göt oğlanısın dedim bak.
Aran kendi pasına kendi koştu tekrar. Casemiro'nun pası eski takım arkadaş. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hayır hayır yok bir şey yok. Öyle mi? Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar iyiyim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi tekrardan geldik hocam. Eriksen. Orada baskısı var Eriksen. Carvalho siktir git buradan diyor. Çok sinirlenmiş Eriksen. Oğlum bak. Pas pas. Çok gir. Aa, hocam faul olsun artık. Bir penaltı kullanalım.
Penaltı! Tersten!
Casemiro. Abi bura ne böyle?
Cehennemin dibi Cabbar.
Cristiano Ronaldo'nun yalnızlığı. Şov. Ortası. Cristiano. Olsun olsun, enti enti, intikam alınacak oğlum, intikam alınacak amına koyayım ya. Şimdi Antony'nin orada baskısı var. Hemen koşuyor Casemiro. Abi bura nerede dedi. Casemiro'nun pası. Cristiano Ronaldo çekti.
Kaybettin çocuğa son bir kez bak istedim.
Vurdu Cristiano Ronaldo. Kaybettiğin Ronaldo'ya bir bak istedim Florentina. Oğlum geri alın lan. Geri alın lan. Diego Dalot şimdi Antony'ye. Antony'nin pası tekrardan taç kazandırdı. Böyle böyle ilerleyeceğiz beyler. 3 taça forvetin oradayız. Şimdi Antony. Antony çekecek topu. Mükemmel çekti. Tamam beyler, istediğimizi aldık biz. Biz istediğimizi aldık. 3 taçtı. Biz kornere kadar geldik. Bruno Fernandes şimdi arkada Cristiano Ronaldo'yu gözüne kestirdi orada. Biraz daha dokunması gerekiyordu. Ama fena da gitmedi. Aha, kendi takım arkadaşları anlaşamadı. Şimdi atak şansı bizde. Rashford, Cristiano Ronaldo! Gel gel dedi, gel dedi. Amına koyayım. Şurada şey yapacağım dedi. Yeter. Öyle yok. Vinicius'u yok. Şu. Çoluk çocuk oyunu mu lan bu?
Salak mıyım dedim ben. Sen dedim salak mı görüyorsun?
Oğlum senin kaşların niye bu kadar çatık ya? Antony. Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Antony iyi attım pezevenk dedi. Antony bana pezevenk diyor ya.
Bana pezevenk diyor.
Harry Maguire. Ha, Harry Maguire'ın omzu yetti, omzu. Siz bilmiyorsunuz daha bu adamın gücünü. Sergio Ramos'u yükledim ben ona. Hocam topu geri alabilir miyiz diyen var. Ver o zaman. Maguire şimdi Bruno Fernandes'a.
Bu nasıl bir pas Bruno Fernandes? Ayağını sikim dedi Ronaldo. Oo, ortalık karıştı. Çekti topu. Ronaldo. Ronaldo'nun koşusu. Ronaldo. Aa!
In the Benz on the Benz like Segway. Can't fit in my screen, got a template.
Rashford.
King with my queen on the top, that's checkmate.
Cristiano Ronaldo. Evine dön orospu çocuğu.
Got the gal and shake hips in the dance. Je m'appelle man's Benz got gal like 10 from Cali, I can't.
Hocam fol vermiyorsun ama bize hiç ya. Vallahi bize hiç fol vermiyor. Hep biz yani. Hep biz yapmış oluyoruz. Yani yaptığımız bir şey de yok. Hani öyle çok ağır foller de yapmıyoruz. Oo, Benzema'nın ayağını kırmaca. Hocam kaç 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 oradan. Hani öyle çok ağır foller de yapmıyoruz. Hocam şurada gördüm o çocuğu. O bizi gördü mü amına koyayım acaba? O buraya bakmıyor ki o. Ananı satayım, hata yaptık. Oh tamam beyler, bir sıçtık geldi, bir ufaktan bir bok çıktı geldi hemen.
Yine Samassa başım dönüyor şeklinde bir işarette bulundu.
Deli ettim, deli ettim. Amına koruma. Aynen aynen işte bu. İstediğimizi aldık hocam. İstediğimizi aldık, tamam. Bekle tavuşum beni, bekle bekle. Amına koyacağım şimdi. Totem totem hepsi. Ronaldo'nun sevebileceği noktalar. Ronaldo'nun sevebileceği noktalar burası. Hadi oğlum Ronaldo.
Sunum, sunum. Allah Allah, kime?
Hadi oğlum Ronaldo. Hadi oğlum Ronaldo.
Kime?
Cristiano Ronaldo.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Attım lan, attım. Amına koyayım, attım. Hakem sonunda bize bir düdük verdi. Ulan ufacık dokunuyoruz. Hemen bak gördün mü? Ufacık dokunuyorum amına koyayım, hemen foul çalıyor. Hakemsin sen amına. Bak sövmeye başladım yine bak. Yine geldi bir sövme şeyleri bak. Hayır ulan öyle ağır foul de yapmıyorum amına koyayım. Niye çalıyor ki bizi? Bak yine kanka hiçbir şey yok hocam ya. Hiçbir şey yok gerçekten ya. Hocam götünü sikeyim hocam. Ne yaptın ya? Vallahi aldık. Çek hocam topu. Aferin hocam. Mükemmel pas. Aldık onu. Çok güzel hocam. Sal Ronaldo. Nasıl alamadım hocam onu? Çünkü nasıl alamadım? Ha? Nasıl alaba? Nasıl alamadım ya?
Şeklinde bir işarette bulundu.
Çünkü alabaydı. Şakayı anladın mı hocam? Şimdi hayır hayır hayır. <clears throat> Tamam kart verme. Penaltı mı? Ne demek penaltı? Varan'la şey birbirine giriyor. Seni diyor paketler sikerim diyor.
Adamın dedim ben amına koyar.
Ya bakayım. Vallahi dışarıdayız hocam. Vallahi dışarıdayız. Dügeyo. Vinicius Junior yerleri tokatlıyor. Ronaldo'nun çavuşunu tokatladığı yerde. Cristiano Ronaldo. Aman tanrım. Orada Mbappe'yi gösterdi. Oo. Amına koydum.
Amına kodum.
Arkadaşlar zaten bir saat video oldu amına koyayım. Bu nasıl editlenecek gerçekten hiç bilmiyorum. Neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Like, abone falan takılın kafanıza göre. Öpüyorum sizi çok. Allah'a emanetsiniz. Kimin için boktun benim için kabızken, kendin için sıçmalısın özellikle ishal sen. Nasılsa biz sıçardık tüm insanlar kabızken, Alaturka seçtim evde klozetim dururken.